Eğlendiriyor beni dedikodularınız Yüzüme lan lan konuşmalarınız Ne gözünü lan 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 Çekemeyenler parti lan kazanırsınız Görüyorum her lan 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 Haydi hadi bas geri. takdir etmek isterdim bu vizansız azmini. Yüz yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etlerim alerji. Umunda mı değiliz? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüz yüz enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etlerim alerji. Umunda mı değiliz? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yok, ben de olan yok sende. Kalite görsen. Çocuğumun kadar yer yakasın canım ateş olsa ikinci bir şansım belki de olurdu Milyarda bir olsa da şimdi sana da olsa Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etelerim alerji Onunda mı değil hiç hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum etelerim alerji Onunda mı değil hiç hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji sorularım alerji mı değil hanginiz ikinci Allah lütfen bana bitmeyen bu enerji Yüzde enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum haterlarım alerji mı değil hanginiz ikinci Allah lütfen <laughs> bana bitmeyen bu enerji Yüzde Bak nasıl geldi enerji.